Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Tekrar nereden devam ediyoruz? Akım taşıyan telin manyetik alanını söylemiştik. Peki tel burada düzgündü. Şimdi teli çember şeklinde yaparsak ne olur? Arkadaşlar çember şeklinde bir telimizi elimize aldık. Telin manyetik alanını bulacağız. Akım ne tarafa doğru gidiyor burada? Saat yönünde. Saat yönünde giderken biz bunun manyetik alanını ikinci sağ el kuralımızdan buluruz. Yani ikinci sağ el kuralımız ne? Arkadaşlar şimdi birincisini yukarıda söylemiştik. Neydi? İşte bu fizik diyorduk. I, B, F. Buradakinin aynısının yerleri değişik hali. Arkadaşlar buraya bu sefer B geliyor. Bu taraf ne oluyor? İ akımı taşıyor bu taraf. İ akımı. Bu avucumun içi yine ne çıkıyor? Kuvvet. Buraya ne dedik arkadaşlar şuralara? İ akımını söyledik. Buna dikkat edin. Buradaki şifremiz de bu iş fizik diyoruz arkadaşlar burada da. Bu iş fizik. Formül. Formülümüz arkadaşlar iki K I bölü D. Yalnız buraya bir de ne geldi arkadaşlar? Pi. Çember şeklinde olduğu için pi diyoruz. Burada neydi? iki K I bölü D'ydi. Buna dikkat edin. Burada arkadaşlar bir iki özel durumumuz var. Eğer size burada çemberin şöyle yarısı verildiyse, mesela bu tarafa doğru gidiyor i'si, yarısı verildiyse manyetik alanı bulurken iki K pi i bölü D çarpı bir bölü iki. İşte çemberin size burada çeyreği verildiyse şöyle arkadaşlar. Ne yapacağız manyetik alanı bulurken? iki K i pi bölü D çarpı bir bölü dört. Yani genel bir formül yazarsak açılı verildiği zaman iki K pi i bölü D alfa bölü ne diyoruz arkadaşlar? üç yüz altmış. Açılı verildiği zaman da bu şekilde. Peki yönü. Arkadaşlar parmağımı şöyle koydum. Dört parmağım akımı gösteriyordu şuradaki dört parmağım. Bu tarafa doğru dönüyordu. Parmak nereye gösteriyor? İçeriği. O zaman buradaki manyetik alanın yönü nedir arkadaşlar? İçeridir. Buna dikkat edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar bir soruyla. Şimdi bize ne diyor? Yarıçapları R ve üç R olan X Y iletken çemberlerin eş merkezli biçimde sayfa düzlemine şekildeki gibi yerleştiriliyor. X Y'nin üzerinden geçen akım şiddetleri sırasıyla I ve iki I'dır. <clears throat> Buna göre diyor B noktasındaki manyetik alan B'dir diyor. O noktasındaki manyetik alan B'ymiş I'nın oluşturduğu. Buna göre O noktasındaki bileşke manyetik alan nedir? Arkadaşlar hemen I'nın oluşturduğu manyetik alana bakayım. B eşittir iki K I pi bölü ne kadar arkadaşlar bunun uzaklığı? üç R. Burada şu pi ile şu üç gitti mi? iki K I bölü R'ye adam ne demiş arkadaşlar? B demiş. Peki yönüne bakarsam dört parmağımı koydum arkadaşlar. Bar, baş parmağım nereye gösteriyor? Dışarı. Buna dikkat edin. Bunun yönü neymiş arkadaşlar? Dışarıymış. Dışarı demek artı demekti. Unutmayın. <clears throat> Bir de Bu çemberleri şununla karıştırmayın. Bakın bir de biz geçen videomuzda şunu yapmıştık. Akım içeri. Burada ilk sağ el kuralımızı kullanıyoruz. Manyetik alan burada bu tarafa, burada bu tarafa, burada bu tarafa diye oluşuyordu. Bununla bunu karıştırmayın. Bu düzgün teldeki, bu çember şeklindeki teldeki oluşan akım. Buna dikkat edin. Şimdi Y'ninkine geliyorum. B Y eşittir iki K iki I pi bölü ne kadar bununki de arkadaşlar R. Buradan arkadaşlar şu pi'nin yerine üç yazarsam şurası üç, iki ne yaptı? altı, iki de burası on iki K I bölü R geldi. Peki biz iki K I bölü R yerine ne yazıyorduk? B. O zaman bu ne çıkar arkadaşlar? altı B mi çıkar? Peki yönü. Yönüne gelirsem arkadaşlar baş parmağı içeri koydum. Saat yönünde mi dönüyor? Avucum şöyle saat yönünde dönüyor. Saat yönünde döndüğü için yönü ne arkadaşlar burada? İçeri. Şimdi biri artı, biri eksi çıktı. Biri artı B, biri eksi B. Biri içeri, biri dışarı. altı B'den bir B'yi çıkarttım. Ne kalır arkadaşlar? beş B. beş B ne oldu? İçeri. Bakın dışarı artıydı. İçeri ne olacak o zaman? Eksi. Sonucumuz ne çıktı arkadaşlar? Eksi beş B. Buna dikkat edin. Dediğim gibi iki tane sağ el kuralımız var. Yine şurada söylüyorum. Birinci sağ el kuralım bu. İkinci sağ el kuralım bu. Biri işte bu fizik, biri bu iş fizik. Bunlara dikkat edin. Bu çemberle buradaki şu akım taşıyan teli karıştırmayın. Bunu bu şekilde söylüyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Yarıçapı R olan kesik çember üzerindeki elektrik akımı I taşıyan bir çemberin merkezindeki manyetik alanın büyüklüğü. Hemen manyetik alanımı yazıyorum. <clears throat> iki K pi I bölü R çarpı alfa bölü üç yüz altmış açılı verildiği zaman. Burada hemen yazıyorum. iki K pi I'sine verilmiş bir I bölü R'si bir R, alfası kaç derece? altmış bölü üç yüz altmış. <clears throat> Burada arkadaşlar aslında buraya altmış yazamayız. Çünkü tel altmış derecenin üzerinden akım geçmiyor. Geriye kaç derece kalır arkadaşlar burada? üç yüz derece kalır. Tamam, üç yüz altmış. O zaman ben buraya altmış değil de ne yazayım? üç yüz. Şu sıfırlar gitti. Burada. Şurası zaten sabit. iki K pi I bölü R. Burada arkadaşlar otuzu otuz altı var. İkisini de altıya bölersem burası beş. Burası ne gelir? beş bölü altı. Şuradan. Şu altı ile de ikiyi sadeleştirirsem arkadaşlar üç kalır. Burası da beş bölü üç K pi I bölü R gelir. Zaten bize K pi I bölü R cinsinden sormuş. Cevabımız ne geldi o zaman? beş bölü üç. Buna da dikkat edelim.
Devam ediyoruz. Şekildeki gibi yerleştirilen X halkası ile Y telinden I X, I Y akımları geçmektedir. X halkasının merkezi olan O noktasındaki bileşke manyetik alan sıfırdır diyor. Arkadaşlar buna göre I X bölü I Y nedir diye soruyor. Şimdi bileşke manyetik alan sıfır. Şimdi bileşke manyetik alanın sıfır olması için arkadaşlar bu diyelim ki bu tarafa doğru döndürüyor. Bu tarafa doğru doğru döndürüyorsa sola doğru, manyetik alan bunda nereye doğru? Dışarı. Bununki. Peki bunda ise arkadaşlar akım ne tarafa doğru gitmesi lazım? Bu tarafa. Nereden anladım? Akım bu tarafa gidiyorsa elimi şöyle koydum. Bunun manyetik alanı ne olur burada deftere değdiği için elim içeri. İçeriyle dışarının toplamı ne çıktı? Sıfır. Yönlerini de sorabilir. Bunun yönü hangi yön? Eksi x. Bu hangi yönde dönüyor? Saat yönünün tersi şeklinde sorabilir. Şimdi bunların manyetik alanları eşitmiş. Sıfırmış yani. O zaman önce şu telinkini yazıyorum. iki K Pi I X I X bölü R. Sonra şununkini yazıyorum. iki K. Bunda pi yoktu düz tel olduğu için. I Y bölü R. Uzaklıklar aynı. R'ler gitti. iki K'lar gitti. Pi'nin yerine üç aldı. üç çarpı I X çarpı I bir. Burada arkadaşlar ben buna bir dersem bu ne çıkar? üç. i'ye bir çıktı. Bu üç çıktı. I X'i bir bulduk. I Y'yi üç bulduk. bir bölü üç geldi. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Devam edelim. Karışık soru çözümlerine geçiyorum arkadaşlar artık. Bir önceki videoyla şimdiki videonun karışık soru çözümleri. Sayfa düzlemine dik olarak yerleştirilmiş sonsuz uzunluktaki X, Y tellerinden geçen akımlar şekildeki gibi belirtilmiştir. X telinin O noktasında oluşturduğu manyetik alan B'ymiş. Arkadaşlar şurada bir X teli var. Şunun oluşturduğu manyetik alan B. Hemen yazalım. iki K I bölü D. Ne verilmiş? B. O zaman bununki arkadaşlar bununkini yazarsam bu da ne çıkar? Şöyle yazalım. iki K dört i bölü iki D. Şu ikiler giderse bu da ne çıkar arkadaşlar? iki B mi çıkar? Çünkü iki K i bölü D'ye B demiş. Bu dört çıktı sonucu. Bu da ne çıktı? iki B. Şimdi yönleri. Bileşkeyi bulurken yönlerine bakacağız. Arkadaşlar şuna elimi şöyle içeriye koydum. İlk sağ el kuralım. İçeriye koydum. Ne tarafa döndürür? Saat yönünde döndürecek. Bu saat yönünde döndürürken burada bu tarafa. Burada aşağıya doğru döndürür. Burada sağa doğru, burada sola doğru. Yani O noktasında bu nereye doğru döndürüyormuş arkadaşlar? Aşağıya. Neyle döndürüyormuş? B ile. Peki şimdi dört i'ye geldim. dört i'ye geldiğim zaman elimi şöyle mi koyuyorum? Bu da nereye doğru döndürecek? Saat yönünün tersine doğru. Saat yönünün tersine döndürürse burada bu tarafa, burada aşağıya, burada sağa, burada yukarı. Peki burası neresi arkadaşlar? O noktasının olduğu yer şu düzlem. Şurası O noktasını. O noktasını bu nereye doğru döndürecekmiş? Bu tarafa doğru. Neyle döndürüyormuş arkadaşlar? iki B. Şimdi O noktasını bu bu tarafa iki B ile döndürüyor. Bileşkesi ne çıkar arkadaşlar? B bura, iki B de bura. Pis gavurdan bunun bileşkesi ne çıkar? Kök beş B. İşte size bunun yönünü soruyor. Burada bu tarafa doğru kök beş demiş, yanlış. Burada bu tarafa doğru kök beş demiş, bakın doğru. Cevabımız ne arkadaşlar? Ceyhan. Burada bu taraf, burada aşağıya, burada sağa doğru. Arkadaşlar sorular çok basit gelir ama sağ el kuralını çok iyi kullanmanız lazım. Buna dikkat edin. Evet, bir soru daha çözeyim şimdi. Arkadaşlar sayfa düzlemine şekildeki gibi yerleştirilmiş X, Y tellerinden oluşan bileşke manyetik alan B'dir. Y'den geçen akımın yönü ve şiddeti nedir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi şuradaki akımı bilmiyoruz. Bunun akımını ve yönünü. Hemen şu B'yi ben bileşenlerine ayırıyorum. Bunun bir bileşkesi var bu tarafa doğru B. Bir de bunun bileşkesi var B. Şimdi hangisi hangisinin? Bu bunun mu? Yoksa bununki bu mu? Ya da işte X'inki bu mu? Yoksa bu mu? Arkadaşlar hemen sağ elimi kullanıyorum. Rastgele yapmıyorum. X'in akımı nereye doğruymuş? İçeri. Elimi koydum. X ne tarafa doğru döndürecek? Saat yönüne. Saat yönüne döndürürse X burada bu tarafa doğru döndürürken burada nereye doğru? Aşağıya. Burada sola. Burada ne tarafa doğru döndürüyor? Sağa. X'inki o zaman burada aşağıya doğruysa arkadaşlar hangisi X'inmiş? Bu. Hemen X'inkini yazıyorum. B eşittir iki K I bölü ne kadar uzaklığı? D. X'inki. Sonra arkadaşlar Y'ninkine bakıyorum. Y'ninkini de mavi kalemle çizeyim. Arkadaşlar Y'ninki de bu tarafa çıkacak. Elimi şöyle koysam bu tarafa doğru döndürür, olmaz. O zaman Y'ninki nereye olmaz lazım? Şöyle saat yönünde dönmesi için baş parmağımın deftere değmesi lazım. Deftere değiyorsa biz buna ne diyorduk? İçeri. Bununki ne çıktı o zaman? İçeri. Bu tarafa doğru döndürüyor bak. Burada bu tarafa döndürdü. Burada aşağıya döndürdü. Burada sağa döndürdü. Burada yukarı. O noktasına döndürdüğü yer bu. Bununki de ne çıktı arkadaşlar? B eşittir iki K I bölü iki D. Şimdi bunların B'leri aynıysa bunlar da ne olması lazım birbirlerine? Eşit. Hemen eşitliyorum arkadaşlar. iki K I bölü D, iki K I Y bölü iki D. Şuradan iki K'lar gitti. D'ler gitti. ikiyi karşıya atarsam içler dışlar çarpımından I Y ne geldi? iki. I Y ikiymiş. Burada var. Bir de burada var. Şunlar gitti otomatikman. Yönü neydi arkadaşlar? İçeri. Cevabımız ne çıktı? Adana. Buna dikkat.